Şampiyonluk Maçları serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde yine A B Batı sunucusundaki Şampiyonluk Ligi'ndeki oyuncuların dereceli oyununu izleyeceğiz. Anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız bu şampiyonların seçimlerini ve hareketlerini. Alt koridorda Alistar Miss Fortune ikilisine karşı Lucian Thresh baş düşmanlar ikilisini görüyoruz. Orta koridorda e, metada alışık olmadığımız bir şekilde Corki var. Karşısında ise Karthus oynuyor olacak. Üst koridorda Viktor'a karşı Mundo karşılaşması var. Mundo zaten bu metanın en nefret edilen şampiyonlarından bir tanesi kesinlikle. Ee, Viktor'a karşı nasıl bir performans sergileyecek merak ediyorum. Üst koridorda yakın menzilli bir şampiyonla çarpıştığında Mundo gayet rahat başa çıkabiliyor. Çok yüksek bir e, can yenilemesi var. Çok güzel bir sustain'i var. E, hasarı gerçekten inanılmaz tank olmasına rağmen. Viktor ise uzaktan güzel bir şekilde dürtebilen ve yeterli burst'u olan bir şampiyon. E, gerçekten bu ikilinin karşılaşması alışılmışın dışında olacak. Orta koridora baktığımızda Corki evet genelde A D carry rolünde gördüğümüz ki son dönemin en popüler A D carry'lerinden bir tanesi değil kesinlikle. Ee, orta koridorda ben güzel bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Yıldırımların Efendisi'nin hükmünü tercih etmiş olan Corki, e, E'siyle Q'suyla normal vuruşlarıyla bol bol aktive edebilecek bu yeteneğini. Bu arada Nidalee'nin ormanını resmen zor döndüğünü görüyoruz. Bayağı can ve mana kaybetmiş durumda. Ama kendini iyileştirme yeteneği olduğu için zaten ve alan hasarı verebilen bir şampiyon olduğu için hızlıca dönecektir. Ee, Thresh orada ölüm cezasını Alistar'a tutturmayı başardı ancak ikinci seviye olmasına rağmen e, ileri gidip E'si ile Alistar'ı geri e, geri do- geriye doğru çekme çalışmasında bulunmadı. E, o kadar riskli bir hamle yapmak istemedi. Belli ki kırmızı takım biraz daha safe bir oyun tercih edecek. Ormancılarını bekleyecek ki ormancıların Nidalee güzel gank atabilen bir şampiyon. Orta koridorda Corki'nin Karthus'u biraz daha dürtmek üstüne gittiğini görüyoruz. Minyon durumunda. Tüm koridorlarda şu an zaten oyunun bu kadar erken bir safhasında elbette eşitlik mevcut. Nidalee ile orada Elise karşı karşıya gelecek gibi görünüyorlar. Yampiri yengeci kesti Elise. İkisi de üç seviyeler. Nidalee'nin manası yok. Elise agresif bir iniş yaptı o noktada. Nidalee'den güzel bir mızrak atışı geldi ve sıçrasını Elise'in ve Corki'nin e, şifasını kaybettik bu noktada. Kırmızı takımdan e, Nidalee'den gelen güzel bir combo sonucunda. E, sonuç olarak hiçbir şey değişmedi. Orta koridorda savaşçılar kendi lane'lerine döndüler. Ormancılar ormanlarına döndüler. Hatta ikisi de e, keskin gagaları e, indiler veya çıktılar. Değişen tek şey mavi takımdan iki önemli büyünün eksilmesi oldu. Ormancının sıçrası, orta koridorsa şifası gitti. Karthus'a baktığımızda sıçra ve ışınlanı tercih ettiğini görüyoruz. Çok net kaçış mekanizması yok. Yani sadece sıçrası var. Bu arada Thresh'ten yine ölüm cezası geldi ancak ikinci adım gelmiyor. Miss Fortune orada yavaşlatma uyguladı onlara. Ee, Mermilerini kullanarak Elise'in o noktada beklediğini görüyoruz ama kırmızı takım oldukça geriden oynuyor ve Elise orada zaten e, üstüne dönüyor şu anda. Corki hala agresif. Q'sunu Karthus'un kafasında patlattığını gördük az önce. E, Karthus'un canı gitgide minik minik azalıyor. Yavaş yavaş karşılık veriyor. E, Nidalee duvarın üstüne atlayarak geldi. Bakalım bir şey denemesi olacak mı? E, mızrağı yapıştırdı. Yıldırım'ın efendisinin hükmünü patlattı. Kırmızı yavaşlatması var. Sıçra ve ölüm cezası geldi Thresh'ten. Ancak Alistar da bir sıçra ile cevap veriyor. Dolayısıyla bu gank E, Alistar'ın can ve manasını azaltmak dışında bir şey değiştirmedi. İki tarafta da destek rolündeki oyuncuların sıçraları gitmiş oldu. Mundo'nun canının bir hayli azaldığını görüyoruz. Yani Mundo'ya göre bir hayli azaldığını görüyoruz. Bu arada Corki hala agresif. Viktor'un ise üst tarafta manası bitmiş durumda. Karthus için işler zorlaşıyor gibi görünüyor. Çünkü e, Corki altıncı seviye olduğunda, roket salvosu başladığında e, Karthus'un e, zaten az olan canı daha da hızlı azalmaya başlayacak. Corki'nin şu an yeterli miktarda manası da canı da var. Agresif bir şeyler denemek istediği zaten hareketlerinden belli şu anda. Minyon durumuna baktığımızda ise neredeyse aynı gidiyorlar halen. Elise ve Nidalee üst koridora doğru yöneliyorlar. Elise'ten arka taraftan bir gank gelecek. Oradan Mundo'nun sıçrasını kaybedeceğini şimdiden anlayabiliyoruz. Örümcek geldi, çarp geldi. Ancak ee, son anda sersemletmeden kaçmayı başaran Mundo neredeyse ölüyordu. Nidalee kovalamaya devam ediyor. iki ve bir gireceğini sanmıyorum. Güzel mızrak geldi ve Pounce'la direkt ileri, içeri doğru atlıyor. iki ve bir olması umurunda bile değil. Geriye doğru zıplayışına güveniyor. Stun geliyordu. Son anda sıçramayı başardı. Mundo'nun ışından geri geliyor. Bir şey çıkacak. Buradan mükemmel bir mızrak geliyor ve Elise orada e, kaçamayarak can veriyor ve böylece ilk kanı Nidalee akıtmayı başarıyor. Mundo için asist yok mavi takımın üzülebileceği şekilde, ancak Ormancı burada dört yüz altını hanesine yazdırmayı başardı. Karthus'un manası bitmiş durumda. Canı ise çok az. Corki manası olsaydı şu an çok agresif oyunlar sergileyebilirdi. Bir W Q kombosu, ardından normal bir vuruş ve geri çekilme, e, sıçrasını kullanarak kule altı bile gidebilirdi. Orada Alistar geriye ittirmeyi başardı Lucian'ı. E, Thresh'ten ölüm cezası geliyor ancak Alistar'a lambaya tıklayarak son anda geri çekilmeyi başarıyor Lucian. Üstünde tutuştur vardı ancak ölmedi. Miss Fortune'un canının da bir hayli azalmış olduğunu görüyoruz. Alistar hala istiyor o Lucian'ı. Kombosunu gerçekleştirmek istiyor. Ancak Lucian onu yiyecek gibi görünmüyor. Orta koridorda Nidalee'nin Karthus'a yardım etmeye çalıştığını görüyoruz. Orada Alistar'dan bir combo denemesi daha geldi. Lucian son anda geri çekiliyor. Tüm denemelere rağmen Corki koridorunda gayet stabil. Gayet canını dolduruyor, minyonunu kesiyor, rakibini dürtüyor ve güzel yaşıyor. Ee, net bir fark oluşmamasına rağmen aslında bu koridorun Corki için iyi gittiğini söyleyebiliriz. Tek fark şu: Karthus ışınlanla gelebilir koridoruna. Corki ise ilerlemek zorunda. Şu an Hextech mühimmatı hazır değil Corki'nin. Dolayısıyla Base'inden mühimmatları alıp hızlı bir şekilde gelemeyecek. Eşya seçimine baktığımızda ilk olarak pırıltı alıyor Corki. Zaten Q yeteneğini çok sık kullanıyor ve bunu kullandıktan sonra normal vuruşunun daha fazla vurmasını istiyor haliyle. Daha güçlü bir dürtme potansiyeli istiyor. Bu arada Mundo'dan bayağı agresif bir oyun görüyoruz. Karşılığında ise Viktor direkt çekim alanını o noktaya kuruyor. Mundo'ya sen hayırdır kardeş, evrim var bilir misin diyerek onu orada durduruyor. Ee, Mundo ama ultisini açtığında zaten üzülecek bir şampiyon değil çünkü yediği hasarı otomatikman kapatmış oluyor. Corki ilk olarak üçlü kuvveti tercih edecek gibi görünüyor. Üçlü kuvvetin onun e, agresifliğine yardım edecek parçalarını almış durumda. Şu anda e, iki tarafta çizme tercih etmemiş. Karthus ilk olarak asırlık sopa tercih edecek. Şimdiden bol bol altın biriktirmiş durumda ve oyunun yaklaşık en çok on beşinci dakikasında asırlık sopayı alacak. E, bu da Karthus'un tanklığı için güzel bir şey. Her ne kadar içeri atlayıp e, ölmek üzerine bir şampiyon olarak düşünülse de Karthus e, yeterince tanki olduğunda daha da güzel iş yapabiliyor. Daha uzun süre savaşın içinde kalabiliyor. Nidalee'den biraz agresif hareketler görüyoruz. Bu arada orada Elise gelmiş gank'e ve Thresh'in üstünde çok fazla etki var şu anda. Ölüm cezasını tutturmayı başardı ve gerçekten can azaltması uygulandı orada. Bu arada e, Corki sıçrayıp öldürüyor. Üst tarafta ise e, ağıt yakıldı Karthus tarafından ve Elise böylece düştü. Alistar ve Lucian arasında bir savaş var ve Alistar Lucian'ı birebir de kendi minyonlarının arasında dövmeyi başarıyor. Ee, bu anlatıcının laneti nedir ki sekizinci dakikada bütün koridorlarda aynı anda savaş başladı. Ee, gerçekten tam bir kaos ortamı oluştu. Ee, artık dakikada mı bir lanet vardır nedir? Bildiğiniz her yerde aynı anda savaş patladı. Sonuç olarak ise üç skor. Mavi takımda iki skor kırmızı takımda var şu anda. Karthus'un ağıtı da olmasaydı iyice kötü olacaktı durum e, kırmızı takım için. Orada Corki'nin e, bahsettiğimiz durumu gerçekleştirdiğini gördük. Yani o dürtme potansiyelini iyice kullandıktan sonra burst'ünü de kullanarak sıçrayla girip Karthus'u alıp ölmeden çıkmayı başardı Karthus'un ağıtına rağmen. E, Hextech mühimmatını almış durumda Corki şu an. Bu yüzden base'e hızlı bir şekilde döndü. Thresh orada mavi takımın pembesini kesmeye çalışıyordu ama Alistar sen hayırdır diyerek geldi o noktaya. Viktor ve e, Nidalee'nin karşı karşıya geldiklerini görüyoruz şu anda. Çekim alanına girmemesi lazım. Nidalee'nin hasarı oldukça yüksek. Oradan şaşırtıcı bir sıçra geldi. E, Corki mühimmatı kullanarak büyük W'sunu atıyor ve orada Nidalee'yi yere gömüyor. Şimdi Karthus'la aralarında bir savaş olacak. Alistar'dan müdahale var. Alt koridordan kalkmış gelmiş. Çok hızlı bir şekilde paramparça olduğunu görüyoruz Karthus'un. Corki'nin burst'ü karşısında iki şampiyon hayatlarını kaybettiler şu anda. Corki üç sıfır sıfır oldu. Ee, altın durumuna baktığımızda toplam dört bin altını var. Bu da E, elinde bu arada bin altını var. Üçlü kuvveti birleştirmesi için sanıyorum yeterli miktarda bir altın. E, Corki daha onuncu dakikada üçlü kuvvetini tamamlayacak ve bu çok büyük bir tehlike demek karşı takım için. Şu an geri döndüğünü görüyoruz ancak son anda iptal etti. Belki de savaş arıyorlar. Kule altı denemesi gelecek gibi görünüyor orada. Alistar, Elise ve Corki üçlemesinden hasar çok yüksek. Kırmızı takım korku içerisinde kule altında bekliyor. Alistar Thresh'le başlamayı tercih etti. Thresh güzel bir şekilde e, feneriyle geri çekmeyi başarsa da Lucian'ı elbette yeterli değil. Çünkü mavi takım orduyla gelmiş durumda. Ve şu an hiç kayıp vermeden kırmızı takımdan iki kişiyi öldüler ve Nidalee nasıl bir kendine güvense dört kişinin arasına orada giriyor ve e, değişen tek şey iki skorun üçe çıkması oluyor mavi takım için. Nidalee burada kötü bir karar verdi kesinlikle. Baştaki o atarı üst koridorda yaptığı atarlar evet yerindeydi. Evet meyvesini verdi ama dörde bir girmekte artık e, biraz abartı oluyor bu noktada. Viktor Mundo ile çok güzel başa çıkıyor baktığımızda. Gerçekten e, hayatta kalıyor. Mundo'nun canını azaltıyor sürekli ama minyon durumuna baktığımızda Mundo otuz minyon öne geçmiş durumda. E, altın durumuna baktığımızda tüm her şeyi hesaba katarak ortada e, Mundo için dört yüz altınlık bir fark var. Bu arada nehirde bir savaş dönüyor. Karthus pozisyon dışı. Evet, ışınlanı tercih etmiş bir Karthus ama bunun şu an cezasını çekiyor. Çünkü Karthus'la kaçmanız o kadar kolay değil. Çok güzel bir roket salvosu geldi orada Corki'den. E, Alistar'ın o muhteşem e, zamanlanmış stun'ına çok güzel cevap verdi Corki. İşte yine muhteşem bir takım çalışması. Resmen sol taraftan gelen sersemletme, sağ taraftan gelen roket aynı anda muhteşem bir ahenk içinde Mundo'nun suratında patlıyorlar ve ona acı veriyorlar. Nidalee Corki ile bir ve bir girmek bana kalırsa istememeli. Çünkü Corki'nin burst'ü gerçekten çok yüksek. Güzel bir şekilde başa çıktığını görüyoruz orada Nidalee ile. Nidalee de kendi burst'e çok güveniyordu ancak şu an ölüm e, ağıtı, ağıt geldi ve Corki orada can verdi. Karthus böylece e, normal koridorda yenemediği rakibinden e, savaş dışı intikamını almış oldu. Ona buraya kadar dedirtti. Altını cebe indirdi. Güzel oldu bu. Böylece Nidalee'nin ölümü boşa gitmemiş oldu. Nidalee fazla atarlı oynuyor. Evet, hasarın çok yüksek. Evet, normal şartlar altında bir Nidalee A D carry'i çok hızlı bir şekilde eritebilir belki. Ama karşındaki A D carry sen onunla savaşırken altı sıfır üç idi. Pardon, beş sıfır üç idi sanıyorum. Önemli değil. Senden iki kat fazla minyonu var. Ee, orada üçlü kuvveti bitirmiş. İnanılmaz bir burst'u olan bir A D carry'e karşı gidiyorsun. Adamda Doran kılıcı da var. Yani seni başa çıkabiliyor bu arada. Mundo kule altı girdi ve çekim alanıyla onu sersemletmeyi başarsa da Viktor Mundo'nun sadizmden yani ultisinden gelen can yenilemesi o kadar yüksek ki E, Viktor'dan yediği hasara da, e, kuleden yediği hasara da bana mısın demeden adamı kule altında kesip çıkmayı başarabiliyor. İşte Mundo'nun gücünü bu noktada görüyoruz. Elise'den bir gank denemesi var ancak Mundo çantayı suratına yapıştırarak onu iki defa yavaşlatıyor. Ardından sersemletmeyi yürüyerek e, engelliyor ve hayatına devam ediyor. Kulenin altında geri dönerek. Thresh etrafta totem temizliği yapmakta şu anda. Alt koridorda yaşanan üzücü olaylardan sonra haritayı dolaşmaya başlamış kendisi. Bugüne dek bir ejder denemesi yapılmadı on dört dakikada. Bu arada Corki nereye gidersen geç peşindeyim diyor rakibine. Valkyrie ile takip ediyor. Q son anda ıskaladı. Ancak sıçra atan Karthus'a karşılık Corki de kendi sıçrasını atmaktan çekinmiyor. Bu sefer Nidalee çarpı gömdü ve üstelik can olarak avantajda mızrağı güzel bir şekilde yerleştirdi. Ve üstündeki etki sonucunda ölüyor orada. Ee, Corki. Lucian güzel bir oyun yapmayı başardı. Miss Fortune'a iyi bir hasar yağdırıyordu. Ama Viktor son anda savaşa girdi ve kaos fırtınasıyla orada Lucian'ı gömdü yere. Duruma baktığımızda yirmi beş bin altına yirmi iki bin altın mavi takımın avantajlı olduğunu görüyoruz. Ben su içerken <laughs> Thresh kule altında e, kitle kontrolüne maruz kaldı ve orada paramparça edildi mavi takım arasında. Gerçekten orada yorumlayabileceğim bir durum bile yoktu. Bu arada Alistar'ı ulti açmaya zorluyor orada. Nidalee ve Kırmızı Kule işbirliği yaparak Karthus kule altında yediği C C'den sonra Miss Fortune'dan çok güzel bir harass alıyor. E, ve canı çok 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 azalıyor. Tehlikeli bir oyun oynuyor şu anda Karthus. Çünkü karşıdan gelebilecek bir E, Corki roket salvosu onu direkt öldürebilir ve Corki şu anda e, Hextech cephanelerini almış, gelişmiş W'su ve hızlandırmasıyla gelerek Nidalee'yi orada paramparça etti. E, ekstra roket salvoları deneyebilir ama şu an Karthus'u öldürmek için iki vuruş yapması lazım en az. Bu da kolay değil kesinlikle. Karthus hala agresif oynuyor. Alistar onu yakalarsa öldürecek ve çok net bir şekilde yakaladı. Ardından Viktor'dan gelen etkilerle Karthus çok basit ve çok rahat bir şekilde öldü. Kırmızı takımdan Mundo'nun üst koridordaki kuleyi açmış. Üstüne bir de e, orta kuleye doğru, e, üst koridordaki ortanca kuleye doğru ilerlediğini görüyoruz. Corki ejder istiyor. Haklı. Artık mavi takım güzel bir avantaja sahip. Buradan ejder alabilirler. E, tek sıkıntı şu. Mundo'ya e, o kuleyi bırakmış olacaklar ejdere yönelirse şu an base'deki kişiler, ama zaten ejdere yönel, yönelmeseler bile kule gideceği gibi muhtemelen Corki orada çok rahat bir şekilde tek başına almayı başarıyor. Ejderhayı e, hiçbir ormancının müdahalesi olmadan. Kırmızı takım için durum şu an gerçekten kötü gidiyor. Altın farkı dört bin, e, ejder farkı var. Tamam. E, mavi takıma sadece bir kule gerideler ama durum kesinlikle iyi değil.
Mundo'yu orada gözüne kestirmiş durumda üç tane mavi takım üyesi. Sen bizim iki kulemizi aldın. Sana bunun cezasını çektireceğiz diyorlar. Mundo'nun canı gerçekten azalmış durumda. Sersemletmenin orada e, yolunu bulması çok önemliydi. Ancak Mundo sağa doğru basit bir adım atarak e, kurtulmayı başardı o sersemletmeden ve güvenli bir şekilde base'ine dönmeyi başarıyor. Yine burada sadizmin gücünü görüyoruz. Mundo'nun canı azdı evet ama sadizm hem canını doldurdu hem de ona güzel bir hareket hızı verdi ve rahat bir şekilde geri dönmesini sağladı. Karthus uzaktan duvarını koyarak güvenli bir oyun sergiliyor ama güvenli oyun için geç kalmış durumda biraz kendisi şu an. Daha on altı dakikada beş kere ölmüş olması gerçekten sıkıntılı bir durum. Viktor kulesinin intikamını istiyor. Biz önde olan takımız. Ben burada hiç kule alamamışım. Mundo benim iki kulemi almış. Böyle şey mi olur diyerek intikamını almaya çalışıyor. Ama Mundo kesinlikle kırmızı takımın, e, en iyi performans sergileyen şampiyon diyebiliriz şu an için. Bu sefer sersemletme yolunu buldu. Viktor orada desteğe geliyor ama çekim alanında orada Viktor'u tutmaları mümkün değil ve alt koridorda uslanmayan bir Nidalee görüyoruz. Kaos fırtınası orada Mundo'yu kovalasa da yeterli değil. Ağıt geldi. Elise'i öldüremiyor çünkü Elise ağıtın tam olacağı noktada yukarı sıçramayı başardı ama Lucian'dan gelen, Gölge Adaların avcısından gelen bir, e, ulti var orada. Mermi yağmuru onu, e, Elise'i yerde bitiriyor. Alistar kötü bir pozisyonda. En azından Lucian'ı aradan çıkarmak istese de işler planladığı gibi gitmiyor. Kırmızı takım burada iyi oynadılar kesinlikle. Aradaki altın farkını da böylece, e, iki bin beş yüze indirmeyi başardılar. Corki üçlü kuvvetini tamamladıktan sonra yeni eşyasına doğru gidiyor. Ee, Mundo karşısında Viktor olduğu için ilk eşya olarak ruh gömleğini seçti. Bu Mundo'nun hem can yenilemesine çok yardımcı oluyor, ee, hem de aldığı heresi azaltmış oluyor. Üstüne, e, standart bir Mundo olarak gün ateşi pelerini tercih ettiğini görüyoruz. Çok yakında tamamlayabilecektir. Daha çizmesini ise tamamlamamış. Ee, Nidalee cehennem asasına gitmiş. Çünkü Viktor'dan yediği bir miktar hasar var. Corki'nin büyü hasarı var. Elise'in büyü hasarı var. Ee, bunun için hem rakibin büyü direncini azaltayım, kendi hasarımı arttırayım, hem de birazcık, e, tankımsı olalım diyerek cehennem asasını tercih etmiş ve yine, yine Corki'nin üstüne atlıyor. Yani bu, bu kıza nasıl öğreteceğiz bu olayı bilmiyorum ben. Hani, e, kaçıncı artık yani. Corki'yi her gördüğünde gerçekten artık, e, kedi içgüdülerinden midir, hareket eden bir şeye atlama içgüdüsünden, içgüdüsünden midir bilmiyorum. Bu sefer belki de biraz Karthus'un duvarına güvenerek, Karthus'un yardım edeceğine güvenerek atlıyor. Ama hem kör bir atlayış yapıyor hem de neredeyse her seferinde Corki'ye bu savaşı kaybediyor. Artık öğrenmesi lazım. Eee...
Etkisiz bir sersemletme geldi orada Alistar, ancak Alistar Karthus'un sıçrasını almayı başardı. Miss Fortune'un mermi yağmuru geldi. E, Viktor'dan kaos fırtınası geldi. Mavi takım ultilerini harcadılar. Kırmızı takım belki bir savaş isteyebilir ama hala arada iki bin beş yüz altınlık bir fark var oyunun on dokuzuncu dakikasında. Bu yüzden e, temkinli davransalar kesinlikle iyi olur. Alistar pozisyon dışı takılıyor orada, herhangi bir kitle kontrolü yemese iyi olur. Nidalee'nin kırmızısı yok, dolayısıyla Alistar'ı yavaşlatmak için, durdurmak için yapabileceği hiçbir şey yok. Ee, güzel bir burst'u var. Evet, bayağı uzun bir atlayış yaptı orada ve Alistar e, Nidalee'ye bana mısın demiyor o noktada. Viktor'un hasarı da artık olmuş durumda. Corki ise Thresh'i orada paramparça ediyor. Nidalee de iki kulenin arasından kaçmaya çalışıyor. Şu an Miss Fortune'a yem olacak mı bakalım. Oradan bir mızrak geldi. Miss Fortune'un hasarı küçümsenecek gibi değil. Yıldırımların Efendisi'nin hükmünün patlamasından e, çok çok kısa bir süre sonra Nidalee hayata gözlerini yumuyor. Altın farkı gittikçe azalıyor. Mavi takım Baron'u çıktığı gibi öldürmek istiyorlar. Gerçekten e, bir an nefes alma vakti bile vermediler Baron'a. E, deliğinden çıktığı gibi kendisini yok ediyorlar. Kırmızı takımın bu noktada yapabildiği hiçbir şey yok. Ortada zaten baktığımızda e, hiçbir görüşleri yok. Müdahale edebilecek yakında kimse de yok. Mundo yine orada koridor e, ittiriyordu ve böylece mavi takım Mundo'yu orada geri göndermek istemiyorlar. Mundo o kadar kasmış olan Corki ile bile birebir girebilecek bir halde olsa da şu an mavi takım inanılmaz kalabalık. C C üstüne C C denemeleri geliyor. Mundo artık e, rakip kuleye doğru koşturmakta. Sıçrayı attı. E, zaten sadizma açmıştı. Saçma sapan yollardan geçerek resmen üst koridorun kulesinden geçti. Orta koridordaki kulelerin arasından kendi ormanına doğru ileride Corki hayır diyor. Hextech mühimmatına sahip. Orada e, birebir bir savaşa giriyor Mundo'yla ve e, Mundo'nun yediği onca hasardan sonra öldürmeyi başarıyor. Eğer Mundo kulelerden o hasarı yememiş olsaydı aradaki, bakıyoruz hemen altın farkında, Mundo toplam sekiz bin yedi yüz, e, Corki on bin altına sahip. Bu altın farkına rağmen Corki ile birebir yapabilecek durumdaydı. Ama Corki'nin Hextech mühimmatı ve e, kulelerin etkisiyle Mundo hayata gözlerini yumdu. Kırmızı takım kesinlikle koordine değil. E, çok fazla atarlı hareket yapıyorlar ileride olmamalarına rağmen. E, çok ayrı ayrı tek tek yakalanıyorlar. Şu an orada onu, o Lucian'ı kurtarabilecek kimse yoktu. Hani o Lucian'ın yapacak hiçbir şey yok. Adamın orada büyü direnci zırhı azaltıldı. Ölümüne C C yedi. Bir burst geldi ve paramparça oldu. Yine takımın ayrı oynadığını görüyoruz. Güzel bir ölüm cezası geldi Thresh'ten ama devamını getiremeyeceğini yakalayan da yakalanan da biliyor bu noktada. Kırmızı takım için işler gittikçe kötüye gidiyor şu anda.
Ee, Ejder'de gerideler. Kulede bir eşitlik olsa da o Mundo orada sersemletmeyi yedi. Thresh'in fenerine tutunup hemen geri çekildi. Üstünde e, Kaos fırtınası var. Tutuştur var. Miss Fortune ultisi var. Tabii ki can veriyor. E, Alistar geriye itmeyi başarıyor zaten artık şamar olanı olmuş olan Karthus'u. Kuleyi çok güzel bir şekilde tanklıyor. Karthus son çare ağıdını yakıyor ama kimseyi öldürecek güçte değil. Kimsenin ölecek kadar canı azalmış değil. Lucian'dan güzel bir ulti geldi. Viktor sıçrasını kullanarak geri çekilmeyi başardı. Nidalee her zamanki agresiflikte ve her zamanki ölümü yaşıyor yine. Kırmızı takım artık moralmen de çökmüş durumda. Artık mantıklı düşünecek noktada da değiller. Ve acaba oyunun sonunu mu görüyoruz? Ace geldi. Mavi takımdan kimse ölmüş durumda değil. Hasarları gayet yerinde. Çok basit bir oyun görüyoruz arkadaşlar. Ustalık kümesinde yirmi üç dakikada oyun bitmiş oluyor böylece. Eee... Net bir kartopu etkisi görmedik. Bir şampiyonun aşırı güçlenip tüm oyunu domine et- ettiğini bile görmedik. Mundo üst koridorda öndeydi. Ee, ormanın ve genel oyun akışının yardımıyla Viktor öne geçirildi. Ee, Corki Karthus'u gerçekten güzel bir şekilde domine etti. Ee, orta koridorda bunun oyundaki etkisi büyük. Miss Fortune bir kere bile öldürülemedi. Ee, Thresh'in ölüm cezası tutturduğunu gördük birkaç kere ama e, o oyunu devam ettirecek potansiyelleri yoktu. E, güçleri yoktu ve böylece hızlı ve smooth bir şekilde mavi takım için oyun bitmiş oldu. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Bir sonraki şampiyonluk maçlarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.